Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Murat. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekrardan bir doğum günü videosuyla karşınızdayız. Bugün benim babamın doğum günü. Ben bugün Eşme'ye geldim. Babama doğum günü sürprizi yapacağım. Şimdi pastaneye gidiyorum pastayı almak üzere. Arkadaşlar ben geldim. Şimdi pastayı almaya. Abi bana bir pasta versene ya.
Nasıl bir şey olacak?
Ben babama doğum günü sürprizi yapacaktım da.
Tamam. Kaç kişilik bu?
Kaç kişilik? Ben zaten hemen alıp gidecektim. Araba vardı.
<clears throat> Tamam, kaç kişilik olacak? Kaç kişilik olacak?
10 kişilik yeter ya. Ya da 7 kişilik olsun, 7.
Bu olur, bu olur. Bu olur. Şu beyaz olur. Arkadaki siyah olur.
Şu neli?
Meyveli.
Hangisi daha güzel? Şu neli? O da çikolatalı mı?
Çikolatalı.
Tamam o zaman şu olsun abicim. O kaç kişilik?
10.
10 kişilik, tamamdır. Fiyatı?
50 lira.
50 lira. Sığar değil mi abi?
Sığar.
İyi ki doğdun canım babacığım. Tamamdır. Pastamız hazırlanıyor şimdi. Babacığım. Doğum günün kutlu olsun bakalım.
Ya amına koydum sana ya.
Ne küfür ediyorsun? Ne küfür ediyorsun? Hayır yani. Yak baba. İlk önce bir dilek dile bakalım.
Ne dileği?
Ne istersen onu dile.
Ne dileği diyor? Karı hasta.
Gözlerini kapat, öyle dile.
Şifalar ver karıma de bakalım diyor.
<laughs>
Allah'ım şifalar ver hanımıma. Dua ediyor.
Oğluma dersin.
Tamam.
Oğluma hayırlı gelinler.
Tamamdır.
Allah.
Üf.
Allah.
İyi ki doğdun baba. İyi ki doğdun baba. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar baba.
Kes bakalım.
Sen keseceksin.
Ben kesmeyeceğim, tamam.
Canım öpüşeceğiniz sarmışacaksınız ya. Allah Allah.
Kes kes.
Pastayı sen kesiyorsun.
Ben kesemem ya.
Hadi madem. Seni mi kıracağım ben?
Otur gari, otur otur tamam.
Gel sen.